Esenlikler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Transformers Rise of the Dark Spark'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer karakterimiz Optimus Prime ve ben de burada paket açıyorum. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım.
This road will take us to a side entrance. Once inside,
Evet, Optimus ve Jazz var yan yana.
destroy the Dark Spark.
<clears throat>
We will do everything we can for Cliffjumper.
İşte bu. Let's go.
Luck.
Ne oluyor lan? Kendi kendine dönüştü.
Been a long time since we've seen any luck, Optimus.
Lan ne oluyor oğlum?
Then we are long overdue.
Altından geçti Jazz. Jazz'ın araç yine çok güzel. Aşağıdan mı gideceğiz? Bir dakika, ben buradan giderim abi. Hop. Gördüğün gibi uçtum yani. O motor ne lan arkadaki? V82 falan herhalde. <laughs> Şöyle geçelim. Oğlum ne zıpladı be araba.
Take them down.
Şöyle kendim birazcık öne çekeceğim. Oğlum bu nasıl bir silah Optimus? Pompalı mı bu? Ne, nasıl bir silah lan bu gerçekten? Anlayamadım. Okey. Şuradan doğru ilerleyelim. Kaldı mı lan? Oo, bir tane daha varmış. Tamam, hallettik.
This will make no difference.
Güzel, buraları hallettik.
No alarm. He's still quiet as the night.
Acaba kaç bölüm sonra dünyaya geri döneceğiz? Ben artık Cybertron'dan bıktım çünkü.
Yo, Optimus, I've been thinking.
Yes, Jazz?
Yani midemi bulandırmaya başladı.
Cybertron is dead and we're leaving. Why not just let Megatron keep his new toy?
The Ark is not yet finished. If Megatron gains control of the Dark Spark now, Iacon will fall long before the Ark is ready.
Evet, Jazz dedik, çok mantıklı bir soru.
Well, when you put it that way, let's get it done.
Dedi ki madem dedi biz şeyden ayrılacağız. Cybertron'dan ayrılacağız. O zaman dedi Megatron'u niye bırakmıyoruz? Hani bırakalım da takılsın adam işte. Öyle dedi. Sonra Optimus da dedi ki Ark hala bitmiş değil. Ya bu da anladığım kadarıyla şu oluyor.
Could use a jetpack, but it might cause a fuss.
Eğer ki Dark Spark'ı ele geçirirse ortalığın ağzına sıçacak. Kısaca. Öyle söyleyeyim. Ne oluyor lan? Hop. İşte bu. Bu kasları niye yaptık zannediyorsunuz?
That works too.
Haydi bakalım.
Speed is of the essence.
Abi Optimus'un seslendirmeni gerçekten inanılmaz bir insan. Umarım uzun bir süre daha bu işi yapmaya devam eder.
Jazz, stay focused.
Roger that. Well, we're Inside.
Then let's rescue Cliffjumper and take back the Dark Spark.
Hadi bakalım. Dark Spark ve Cliff Jumper'ı tekrardan alalım dedik. Bunlar ne la, böcek mi? Artık yaşamıyorlar. Bir saniye. Dur. Oha, kalkanım var. Kalkanım olduğunu bilmiyordum.
I don't hear any alarms. Guess those turrets are just up scraplets.
Şu neymiş?
Even Megatron must contend with pests.
Neyse. Hemen açalım şurayı da.
How he sees us.
Hoppa. Öl lan ha. Uzun zaman sonra ilk kez otobotlarla oynadık bu arada. Gerçekten. Şöyle gidelim. Tamam. Şu yerdeki mermileri de alalım. Lazım. Şimdi buradan soldan mı sağdan mı abi? Nereden gidiyoruz? Buradan herhalde. Bakalım. Yok, buradan değilmiş. Oradan da değil. Aynı kapı çünkü. Nereden gireceğiz? Kesin arkada bir yerde var ya, bir Decepticon kaldı. Çünkü Jazz'a bakarsanız bir yere bakıp duruyor şu an. Takıldı yani oraya.
We fight in the name of freedom.
Özgürlük adına savaşıyoruz falan dedi. Evet, ilginç. Kapılar açılmıyor. Şu bir Decepticon, evet. Neden dediklerim hep çıkıyor ya? Ölsene kardeşim. Uğraştırma da. Ne yani? Saklanın oraya. Beni mi avlayacaksın? Tamam, hallettik hepsini.
I'll find a way out of here.
Jazz ne yaptı lan öyle? Tamam. Jazz Spider-Man olmuş da haberimiz yok. Allah. Lan durun lan. Oğlum ağzımı kırdılar.
We fight for our freedom.
Hallettik galiba. Tamam.
There's a ton of turrets out here, Optimus. We ain't going this way until they're deactivated.
Tamam. Nereden gideceğiz? Önce onu bir söyleseydin Jazz. Ha, şuradan. Yo. Onlar Decepticon'muş. Öl lan. Ebesinin iki. Adam kafama nereden doğru bomba attı ya. Şöyle. Şöyle. Yok, sıkamıyorum. Bazuka mı o? Arabik. Arabik Decepticon. Burada dönüşemiyormuşuz. Tamam.
Şu yana doğru geçeceğim. Şu aşağıda bir tane kaldı. O da sniper'mış. Mal mal bakıyor etrafa. <laughs> Öl lan. Gel buraya. Tamam.
There is always a way, my friend. Here, this should override the lockdown and turrets.
Tamam.
Whatever you did worked. Those turrets have stopped singing.
Durdular da. Adamlar da geldi ya. O iyi olmadı yani. Bir dakika. Yok abi, bu nasıl bir silah? Sniper'a benziyor ama değil. Çok garip bir silah var Optimus'un. Beğenemedim çok. Değiştiririm muhtemelen. Yer bulduğumuz zaman. Güzel, bunu hallettik. Şuradan ilerliyorum. Tamam. Ben kaçar. Let's go. Burayı da açalım. Hey. Ah. Hadi bakalım. Güzel.
Man, we pulled some crazy stunts, but this one's gotta be in the top 5. I mean, infiltrating Coquina.
It is only one more step.
Jazz'i kesinlikle bir siyah iz şey yapmış yani.
All Cybertronians, Megatron's tyranny.
O kadar eminim ki.
<laughs> True, true.
<laughs> Boom.
But this is classic. Recycling unit, come in. What's happening down there?
Ne yapacağım? Patlatacağım bunu.
That would have been a boring anyways.
Evet, patlatacakmışız. Buraları da halledelim. Boom.
The Autobots will triumph.
Boom. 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 İki vuruş yiyorlar.
Not too swift on the uptake.
Boom. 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 Tamam. Sniper var. O ne lan, iğrenç. Ne kadar iğrenç bir yaratıksın sen öyle. Tamamdır, bunu da hallettim. Şurada bir tane böcek var. Havada vurdum. Güzel. Bir tane daha varmış. Onu da halledelim. Çok sıcak ya dışarısı. Piştim anasını satayım. Vantilatörü de çalıştıramıyorum. Video çekerken iyice piştim yani. Bu sıcaklar ne zaman bitecek?
Here, Optimus, I can grapple that walkway so you can break the panels.
Good thinking.
Nereden gideceğiz? Evet. Orayı gösteriyorsun abi de. Oraya nasıl gideceğim ki? Ha. Tamam. Okey. Hoppa.
This thing ain't exactly...
I'm through. Jazz, grapple across.
On my way.
Bunu alabiliyor muyum? Ha yok, ben de aynı silahmış, tamam. Şöyle devam edelim. Dönüş. Aç abi kapıyı. İşte bu.
This looks like the end of the recycle.
Hemen şu silahı değiştireceğim. Allah kahretsin. Çok kötü bir silah. Hiç beğenemedim yani. Ben şu ikisini alayım abi. Ver şunu.
Unit.
Tamam.
About time. That place just wasn't my scene.
The further we go, The more concerted the Decepticon defenses will be.
Ha ya şöyle tarayalım azıcık.
Nothing we can't handle. As bad as this is, we've seen worse.
Boom. Boom. Boom.
We fight for our freedom! Megatron will always underestimate us. A battle for freedom is a battle fought with every circuit.
Abi şu adamın söylediği sözleri alacaksın.
Never been
Hepsini duvara yapıştıracaksın. Gerçekten çok güzel sözler.
That's why you're the prime. Whoa, that's new.
We'll need to bypass that defense grid to move forward.
Bunlar kırılmıyormuş. Ha şunlar.
It's wards. Look out, Optimus, more cars.
Allah belanı versin, ölüyorum. Sıkmayın lan. Pislik herifler. Şurada bir yerde can yok muydu ya? Yokmuş vallahi. <laughs> Tamam.
Can't you be back? What a
Güzel. Bunun kablosu şuraya bir yere bağlanıyor.
We gotta find the power source to lower the defense grid.
Tamam, biliyorum bulmamız gerektiğini de nerede? Ha şu. Güzel, burayı bulduk. <clears throat> Diğeri ötede bir yerde. Orayı da açmak için şuraya çıkmamız lazım.
Got some Autobots here.
Bunu hallettim, bunu hallettim ve bunu halledemedim. Al. <laughs> Böyle hallederiz bize. Boom. Okey. Devam. Şuradaki şu bebeleri de halledelim.
Disappear like that. Optimus won't.
Oğlum siz benim dengim değilsiniz lan. Yürüyün gidin buradan. Babanız gelsin. Haydi bakalım.
Hey, Optimus, let's see if that terminal's got any good info for us.
Can you find anything on Cliffjumper?
Tipe bak. <laughs> Bir şey diyeceğim. Eski Jazz iyiymiş lan aslında.
Alive. That's the good news.
And the bad?
They got him in Shockwave's holding cells. He's scheduled for... You don't want to know.
Then let us see him to safety.
Roger that.
Hadi bakalım.
We're getting close. The central hub is just through this hallway.
Let's go. <clears throat>
It's been a little too easy so far, you know?
It is worrisome, but we have no choice but to press on.
Hadi bakalım.
Cliffjumper and all of Cybertron depend on us.
Cliffjumper'ı kurtaracağız.
So, we're pretty much walking into a trap.
Affirmative.
Evet, bir tuzağa doğru çekiliyoruz dedi. Optimus da evet dedi.
We fight.
Ama yapacak bir şey yok. Cliffjumper'ı kurtarmamız lazım.
That's as much mercy as I can give.
Şöyle. Boom. Oha!
Optimus Prime, what an unexpected honor.
Deacticons, give our guests a warm welcome.
Eyvah. Bir tık ağzımıza sıçacaklar gibi his geldi. O ne ya? Evet, biraz abim büyük bir canlıya benziyor. Şöyle hallederiz. Oğlum şundan 3 tane mi yiyorsun gerçekten ya? 4, 5. Sonunda öldü. İnşallah onlardan çok çıkmaz. Tamam, bunu da hallettik. Güzel. Ölmedi lan. Oha. Tamam.
Safe to say Megatron knows we're here now.
So he does, but it does.
Ah ah, kıyamam ben sana ya.
That turret on the other side of the desert.
Ulan Cliff Jumper.
Assuming we can make it over there.
Good idea, Jazz.
Ne hallere düşürmüşler adamı, şuraya bak.
Hey, improvisation is my specialty, Primo. <laughs>
Automatic defense system deactivated. Manual systems now online.
Of, kadının sesi ne güzelmiş lan.
Yeah, that'll do. Cover me, Optimus.
Koruyayım.
The alarm! Sound the alarm!
Alarm alarm yok. Ağzını kırarım vallahi. Abi adam kafama yine bomba attı ya. Şunları halledelim. Nerede lan? Göremiyorum ki. <laughs> Her yer mosmor arkadaş. Ne oluyor karşıda ya?
The Autobots will triumph.
Evet, adam tofaşıyla gayet güzel bir egzoz yaptı. Sağ olsun. Şöyle şu mermimizi alalım. Tareti mi kullanacağım? Hayda. Hop. Kırmızı oldu lan taret bir anda.
Jazz? Is that you? You know me, babe. Hang tight. We'll get you out of there in no time.
Ha, ben de Cliff Jumper'ın şeyini açacağız zannettim.
Going anywhere. What's wrong with you, you piece of junk?
Tamam.
Need a better vantage point.
Yaklaştırmayacağız Jazz'e. Şöyle hallediyoruz. Bom bom. Level atladım. Tabi artık multiplayer olmadığı için pek bir işe yaramıyor bunlar da. Ama yani yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel.
Crap, the system's rebooting itself.
Eyvah. Tamam, hallettik.
I'd prevent these casualties if I could.
Of. Oğlum bir anda hepsini birden öldürünce ne güzel oldu ya.
Oh. Tamam. Bir bitmediniz be. Bütün ulan artık. Şurası var. Atlayamadan öldürdüm. Hemen temizleyelim abi. Taretle zaten her şeyi yapabiliyoruz.
Optimus Prime.
Tamam. Ama Megatron konuşuyor.
However did you manage to make it all the way to my holding cell? Megatron.
Cliffjumper. Ah ah Cliffjumper.
To think that you would simply walk into my prison.
Eyvah.
Enjoy your stay, Autobot.
Evet, tuzaktan bahsettiğimiz buydu. Şerefsiz nasıl gülüyor ya.
We are definitely trapped. Is there a plan B? Yeah, you ain't gonna like it.
Perceptor, are you listening?
Indeed I am, Optimus.
Commence Operation Longshot.
Optimus, are you sure?
That is an order.
Ne oluyor lan?
Prime out.
Hayda.
Report in.
Şimdi Jetfire ile oynayacağız arkadaşlar.
I read you, Perceptor. I'm holding over the impact
Yani daha doğrusu bir sonraki bölümde Jetfire ile oynayacağız. Bir dakika şu ara sahneyi izleyelim de bitsin.
site.
Our mission is a go. I've taken the liberty of reprogramming
Evet, Jetfire sarabilir ya. Güzel, ben severim Jetfire'ı.
Follow the diagram I'm uploading.
War for Cybertron'da mı? Fall of Cybertron'da mı ne?
I used to be stationed on Trypticon, remember?
Oynadığımda bayağı beğenmiştim.
I can find my way.
Your knowledge is predicated on the erroneous assumption the layout was not altered in the transformation from space station to smoldering wreck.
Eğlenceli bir karakter yani oynaması. Şimdi Optimus, Cliffjumper ve Jazz'i oradan kurtarmaya çalışacağız.
Point taken. Well, lead the way, little buddy.
Uçabileceğiz yani en sonunda. Uzun lafın kısası. Haydi bakalım. Evet, bir sonraki bölümde artık bunu göreceğiz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Discord'a gelmeyi de unutmayın. Muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Evet, benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.